For everything that I hoped for, everything that I fear.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Monster Tulpar T yedi V yirmi üç iki modeli laptopun kutu açılışını yapacağız sizlerle. Öncelikle şöyle bir bilgisayarımızı şöyle ortaya bir koyalım. Evet arkadaşlar, e, kargodan geldiği şekilde şu şekilde, şöyle ağzı bantlıydı. iki çarpı sekiz RAM olduğu için, yani RAM iki parça olduğu için Monster'a elli lira bir ücret ödemesi yaparak RAM'i tek parçaya çevirdim. Bunu nasıl yaptım? Bugün kargo takibi yaptım. Kargom geldiği gibi direkt arabaya atlayıp arkadaşlar Monster Kadıköy'e gittim ve dedim ki ya ben bu bilgisayarı kullanacağım. Şu an zaten pandemi yasakları gelecek. Ben bu bilgisayarı kullanacağım. Benim e, aciliyetim var. Bu bilgisayarın RAM'ini direkt e, iki sekiz alıp bir on altı takmamız gerekiyor. Arkadaşlar sağ olsun yardımcı oldu teknik servisteki arkadaşlar. Bilgisayarı ilk açılışını onlar yaptı aslında orada. Yani bu poşeti açtılar. RAM'i çıkarıp dört taktılar. Bir on on beş dakika kadar sürdü. Bekledim. Tekrar çağırdılar. Mesut Bey buyurun gelin hazır makinenize. Aldım baktım ben de. Kontrol ettim. Tamam dedim, teşekkürler dedim. Ödemeyi yaptım. İkinci açılışı size yapmış olacağız aslında. Unbox'ı. Açılışı orada RAM'i değişti arkadaşlar. Ben arka kasasını açacağım. Kendi S S D'imi de içine takacağım. E, makineyi çalıştıracağım. Ben de ilk defa çalıştığını göreceğim. Sadece BIOS ekranını gördüm. Ekranını kontrol ettim. Hem piksel testine de bakacağım. Yani doğru düzgün hiçbir şey kontrol etmiş değilim. Pazar yerinden aldığım için, internetten aldığım için bu şekilde geldi. Burada belgeleri var. Burada poşeti var. Ben bunu şu şekilde içinden ayırayım. Öncelikle bu çantası şöyle gördüğünüz gibi. Monster çantaları iki tipti. Monster e, çantaları hani ekstra para ver gaming olsun olayı vardı ama bunu artık tek tipe çekmiş arkadaşlar. Daha da iyi yapmış. Çanta kalitesine kısaca bir bakalım. Hani unbox yaptığımız için, kutu açılışı yaptığımız için bir hem çantayı da değerlendirmiş olalım. Açalım. Evet arkadaşlar, çantamıza bakıyoruz. Bence desen olarak rengi görüyor musunuz? Hafif böyle e, gri lacivertimsi bir renk var. Gene e, fermuarlarda bile şöyle ilk açılışını yapalım. Monster detayı var arkadaşlar. Ben sevdim. Şunu da şöyle yapalım. İlk açılışını yapıyoruz. Bence derinliği güzel. Batarya sığar buraya. Buraya da bir mouse, U S B bellek sığar arkadaşlar. Bayağı da yeri var. Ön iki cebi sevdim. Yanlarda su gibi şeyleri koymak için yerleri iki tane olmuş. Eski versiyonda bir taneydi. İki tane var arkadaşlar. İçine bir bakalım acaba nasıl. Şöyle hemen içini açtım arkadaşlar. Oo, bayağı güzel. Üç kalem. Bir tane de şey, not koyma yeri. Ve içi güzel. Şu kalınlık hoşuma gitti. Burası kalın arkadaşlar. Hemen bir arka tarafı açıyorum. Esas laptop yerine. Arkadaşlar bakalım. Oo arkadaşlar yeşil. Ama ben bayağı hoşuma gitti.
Şöyle bir parça yapmışlar arkadaşlar. Ee, iki cep var, bir bilgisayar cebi var. Bir önde bir parça cep var. Bir de burada da bir yer var arkadaşlar ve bayağı derin. Şöyle görebiliyor musunuz? Bayağı derin. Çanta hoşuma gitti. Tek hoşuma gitmeyen şu oldu arkadaşlar. Şu şekilde şunu cırtlamak ne bileyim çok hoşuma gitmedi ama burada bir gizli bir göz varmış. Bunu da şöyle arkadaşlar açılışını yapalım. Burada da gizli bir cep var arkadaşlar. Bu da bayağı derin. Bayağı gözün olması. Şöyle arkadaşlar. Bayağı bir gözün olması şu an hoşuma gitti. Ben bu çantayı yeni bilgisayarda bu çantayı kullanırım. Ama burayı Monster logosu biraz fazla büyük gibi geldi. Çok dikkat çekmesi hoşuma gitmiyor benim. Laptop çantasının. Gene arkası da valize koymak için valize koymak için yer var. Bence çok güzel bir sırt çantası olmuş. Sadece tek bir kötü bir detay. Şu yanları çok hoşuma gitmedi. Onun dışında cep olarak gerçekten iyi. Cep gözleri olarak baya baya iyi. Ve bu fermuarlardaki Monster detayları başarılı. Bence güzel. Eski çantada, eski gaming çantada durumlar nasıldı arkadaşlar? Bu benim eski gaming çantam. Monster logosu burada daha ufak bir detay halinde. Burada bir cep. Burada gene bir kalem cep var arkadaşlar. Arkada da bir laptop yeri. İşte yeni laptop çantasında bence olması gereken şey bu arkadaşlar. Buraya laptopumu koyuyorum. Abra A beşim var benim. Diğer laptopum. iki yıl oldu yeni laptopuma. Zaten bu benim yeni laptopum. Şu cebin arkadaşlar şöyle olması işin en güzeli. Orada hani dik yapmışlar. Eski çantada burası fileli bir modelde. Başka bir gözü cebi yok bunun. Yeni modeldeki cep sayıları, yani şu e, fermuarlarda burada Monster yazıyor da onların direkt logolu olması falan çok iyi. Ama şu olması, şurada şu aç kapağının şöyle kalın, hani incecik lastik halinde değil de şöyle kalın bir e, cep gibi olması. Yani laptop mesela ben böyle çantayı ters tutsam da dökülmüyor. Olması çok güzel bir detay olurdu. Bir de yan, yan cepleri ama göz sayısının fazla olmasından kaynaklı olarak çok iyi. Şimdi kutumu açıyorum ben. Poşetimi çıkarıp getiriyorum. Kutum bu. Teknik serviste arkadaş açtı. Bu kutuda zaten özellikleri falan yazıyordur yanlarda, sağda, solda. Biraz da hemen kutunun içinden arkadaşlar şu şekilde bilgisayarımızı çıkaralım. Aldım. Gayet de güzel. Kutuyu şöyle açıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz daha önce açıp RAM'i değiştirdiğimiz için serviste bu ekranın arasından çıkıyor normalde. Bu zaten üst süngerimiz. Laptopumuz burada arkadaşlar. Bunu alalım şöyle kenara. İçinde ne var ona bakalım öncelikle. Bu arkadaşlar laptopumuzun çantasından çıkan kılıfı. Aslında laptopun ekranın arasında bu bez parçası gibi bir şey duruyor. Bu laptopun dışında duruyor kılıf. Bunları zaten ben hani aktif kullanmada şey yapacağım için büyük ihtimalle kutusunda kalır. Bunları şöyle kenara alıyorum. Buradan arkadaşlar üç farklı e, siyah, beyaz, yeşil Monster sticker'ı var. Bunların bunları bir yerlere yapıştırabiliyoruz. İçerisinden bir belge var. Bu ne? Artık sen bir canavarsın diyor. Bla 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 bla. Tanıtım mektup gibi geçelim arkadaşlar. Şimdi kutunun altına ilk defa bakıyorum. Sizlerle birlikte bakacağım. Şu anda açtım arkadaşlar. Şuradan bir aldım. İlk öncelikle bir, burada bir power şeyim var. Ee, yonca kablom var. Açalım. Zaten laptopumuzu kullanacağız. Şöyle kenara aldım arkadaşlar. Burada bir adaptörüm var. Bunu da açalım. Şimdi bunları yerli yerlerine koyalım arkadaşlar. Şöyle. Burada arkadaşlar bakalım kaç watt olduğu yazıyor mu? yüz seksen wattlık bir adaptör var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu da kenara aldım. Sanırım garanti belgeleri, satın alma tarihi gibi bazı detaylar. Tulpar T yedi V yirmi üç iki olan versiyonu. Bir U S B belleğimiz var. İçinde genellikle driverlar oluyor Monster'da. Monster'ın U S B bellekleri gayet kaliteli arkadaşlar bu arada. Ben yıldır kullanıyorum. Hani o kadar sök tak yaptım. U S B ile ölmedi. Hala yaşıyor. Gerçekten. Bendeki seri güzeldi. Yeni seride şöyle şöyle bir Monster detayı var. Görebiliyor musunuz? Şöyle bir odaklarsam. Monster detayı var gene burada logoda. Arkadaşlar. Güzel, bence hoşuma gitti. Böyle ufak anahtarla. Anahtarlıktan düşecek gibi geliyor biraz ama bence güzel bir detay. U S B bellek <laughs> vermeleri yani en azından bir çantalı U S B bellek hediyesi. Yani bu fiyatlı bir laptop için. Şu an kapağını açıyorum. Teknik servisleri RAM'i ikiden bire yapmış olduğumuza dair teknik servis belgemiz ve burada hani fiziksel durumlarda her şeyi normal yazmışlar. Hani servise gittiği için iki çarpı sekiz RAM sökülecek, yerine tek on altı RAM takılacak yazılmış. Burada bazı bilgileri ben gizlemek zorunda olduğum için gizliyorum arkadaşlar. Bu şekilde işlem yapılmış. elli T L bir Samsung takılmış. üç bin iki yüz megahertzlik S O D D M D D R dört L V iki bir nokta iki volt takılmış diyor.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu bir teknik servisin kaydı. Jelatinimizi alalım arkadaşlar. Tulpar T yedi Core i yedi arkadaşlar. onuncu nesil R T X üç bin altmış var bunda. Bence laptop çok iyi. Hani tek sıkıntı laptop, bu laptoplarda I P S panel kullanıldığı için ışık, e, yansıması mı oluyormuş, bir şey oluyormuş arkadaşlar. Bir o problem var. Onu söylediler. Arka tarafta bu şekilde. Zaten arkasını şimdi sizlerle beraber açacağız arkadaşlar. Ama bunda çok ufacık bir fark var gibi ama, e, o normal sayılıyor. Ama hani bence ya böyle bir laptop alırken I P S panel değil de daha iyi bir panel almak mantıklı olurmuş. Tabii ben bunu aldıktan sonra birazcık düşündüm ama aralarda iki üç iki üç bin liralık bir farklar var. Yani bu zaten sonuçta on üç bin dört yüz lira civarında bir laptop olduğu için pahalı bir laptop. Arkadaşlar şu şekilde bir açılışımızı yapalım. Bir ekranımızı görelim. Bu şekilde ben de size göstereyim. Şu an klavyemiz Klavyemiz tek renk R G B arkadaşlar. İstediğimiz rengi verebiliyoruz ama tek parçada renkleri değişiyor. BIOS ekranımız geldi arkadaşlar. Siz görüyor musunuz? Bilmiyorum. Birazcık yansıma yapıyor olabilir. yedi on bin sekiz yüz yetmiş beş H işlemcimiz var. on altı gigabayt RAM'imiz var arkadaşlar. Başka bakıyorum bir detay var mı? Başka bir şey yok arkadaşlar. BIOS versiyonu falan var. Bu şekilde arkadaşlar. Şu an içinde hiçbir yazılım ol-, olmadığı için şu an zaten bilgisayar açılmayacaktır. Ben bilgisayarı kapatıyorum arkadaşlar. Direkt yapacağım şey benim Monster Abra A beşimdeki S S D'yi takacağım. Windows'un falan her şeyim kurulu olarak gelecek. Öncelikle bu laptopu ben açıp tam olarak bilgisayarımı, Abra A beşimi tam kapanışını yapacağım. Sonra S S D'mi takacağım. S S D'mi taktıktan sonra bilgisayarımı zaten Windows'un kurulu gelecek. Bir iki testini yapacağım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. İnceleme videosu çekmeyi düşünüyorum zamanım olursa. Açılış videosu bu şekilde. Bir S S D takıp çalıştıralım. Tam olarak bir görelim. Benim S S D'm daha iyi bir S S D var. Samsung Evo Plus bin beş yüz gigabayt bölü saniye okuma, üç bin iki yüz veya üç bin üç yüz gigabayt bölü saniye yazma hızı olan bir S S D kullandığım için, daha iyi olduğu için S S D yükseltmesi yapmadım Monster'da. O sebepten dolayı S S D'mi yeni makine transfer edip eski S S D'mi de bu makineme geri transfer edeceğim. Abra A beşlerde önde dört tane vida var arkadaşlar. Şimdi bu dört vidayı söktüğümüz zaman direktman iki dört vidayı söktüğümüzde panelimiz açılıyor. Şöyle hemen ben buradan direkt S S D'mi alıyorum. Zaten tek parça bir şey. Şöyle S S D'mi aldım arkadaşlar kenara. Zaten buna transfer yapacağım için bunu vidalarını kenara ayırıyorum arkadaşlar. Abra A beşi kenara kaldırıyorum. Park kasasını ilk defa açacağım. Bütün bir kasa. E, direkt zaten vidalarımızı görüyoruz arkadaşlar. Vidaların hepsini açtığımızda kasayı birazcık kenarlardan dokunduğumuzda açacağız büyük ihtimalle. Standart sıradan vidalarımın hepsini açıyorum.
Açmak için bir yerlerden. Önce şu vida geliyor mu? Bir ters çevirip bakayım. Geldi. Bir de kenara aldım. Köşelerden arkadaşlar sanırım birazcık tırnağımla zorlayınca kasa gelecek.
One hour later.
Arkadaşlar biraz zorladık ve çıtır çıtır geldi. Bu şekilde S S D için büyük ihtimalle termallerimiz burada arkadaşlar. Kasamızın kapağı burada. Açtım. Hafiften birazcık uğraşmam gerekti. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Bilgisayarımızın içi bu. Burası full batarya. Fanlarımız var arkadaşlar. Bataryamız. Bunlar RAM yerlerimiz zaten. Birisi burada, birisi burada. RAM'i buraya takmışlar. S S D yerlerimiz burası. Ben şimdi bu Crucial S S D'yi çıkartıp kendi Samsung Evo Plus S S D'mi takacağım. Hoparlörlerimiz burada. Büyük ihtimalle ekran kartımız, işlemcimiz hangisi hangisi bilmiyorum ama onlardan biri arkadaşlar. Bu şekilde içi de böyle. Hemen ben Crucial S S D'yi arkadaşlar buradan alıyorum direkt. Şöyle yerine kendi Evo Plus'ımı sadece üç buçukluk olan S S D'mi oturtuyorum, takıyorum. Ben kasayı kapatmadan bir açıp görmek istiyorum, sıkıntı var mı? Ondan sonra kasayı kapatacağım. Şöyle bilgisayarımı açıyorum. Dikkatli bir şekilde, şimdi alt kasa olmadığı için, vidalar olmadığı için biraz daha kasıntı olacaktır kasayı açarken. Tuşuma bastım. Bakalım bilgisayarım açıldı arkadaşlar. Bakalım Windows'umuz gelecek mi? Ben geleceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Windows'umuz geliyor. Ee, yazılım ve güncellemeleri yapacağız. Bilgisayarımız açılmış olacak arkadaşlar. Işık süzmesi, şu ışık sızması olayına arkadaşlar bakıyorum. Böyle çok fazla göz rahatsız eden bir şey göremedim. Çok hafif burada var gibi ama aynen şöyle bastırınca fark ediliyor. Sizde fark ediliyor mu bilmiyorum. Ama ona normal olduğunu söylüyorlar. Eğer çok daha kötü bir şey olursa zaten servise, makineye götürüp Windows'un şu an güncellemeye geçti arkadaşlar. Güncelleme yapıp açıldıktan sonra ben kasamı, alt kasamı kapatıp takacağım arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese
For everything that I hoped for, everything that I fear.